Kullanabileceğim bir gariban var burada. Aslanım bakar mısın? Ha? Hoşuna gidiyor mu? Sus lan. Gel buraya. Al bakalım. Gel buraya gel. Ha? Gel buraya. Ha? Oha, seviye 42 Dodo'ymuş. Yes. Bayılttım köpeği. Envantere gir. Oo, Dodo'nun şu an anüsüne ulaştım. Ne yapacağım şimdi arkadaşlar ben bunu? Yahşi erkek Dodo. Yahşi değil, vahşi erkekmiş. Ne yapıyorum ben şimdi bunu arkadaşlar? Ha? Hayvanın envanterine meyve koy. Üf, çok özür dileyerek söylüyorum. Anüsüne koyuyorum yani ben bunu, değil mi? Al bakalım amar meyvesi ha. Vay koçum benim. Mejo meyvesi de ye biraz. Aa.